بسم الله الرحمن الرحيم.
Dualarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Eden şühedamızın ruhlarını hediye eyledik.
Ülkemizin ikinci İstiklal Zaferi'ni kazandığı on beş Temmuz tarihinden sonra bu meydanda Gümüşhaneli olarak yaptığımız demokrasiye sahip çıkma programlarımızın bugün sonuna gelmiş bulunmakta. Yanlış bilgi ve mesajlarla karalanmamasıdır. Lakin gibi laflar edenler de artık bundan sonra tekrar sesleniyorum sizlere. Bu katil
Vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerle yeniden hem il belediyemize hem de ilçe belediyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gurur duyuyorum, büyük bir onur duyuyorum. Bir aya yakın bir süredir burada hiç kimsenin burnu kanamadan çok güzel organizasyonlara imza attık.
Gördüğüm yetmiyor bana, erdiğim yetmiyor bana, bana. Gelmezsen de. Ağlayan bahtımı güldürmek için lanet ola, istikametim yok. Peki on beş Temmuz iki bin on altıda ne oldu? iki bin on altıda beş altı saatin içinde bu millet darbeyi püskürttü, darbecileri yerin dibine soktu. Millet aynı millet de lider farklıydı, lider, lider. Bu çifte standardın sebebi ne biliyor musunuz? Az evvel dedik ya, bir cümleyle haydi meydanlara demekle yetmiş sekiz milyonu ayağa kaldıran bir liderden bahsediyoruz. Diyor ki şimdi Avrupa, bu lider bir cümleyle bu milletin neredeyse tamamını ayağa kaldırdıysa, yarın bir gün, bir sene sonra, üç sene sonra, beş sene sonra iş başa düştüğünde, vakti geldiğinde haydi millet dedi, yetmiş sekiz milyon döküldü meydanlara. Haydi ümmet dediğinde bir buçuk milyar Müslüman meydanlara dökülürse biz ne yapacağız diyor. İşte sorun bu.
Halka inandık, hakka güvendik, halka inandık, hakka güvendik. Gücünü milletten alan kim? Kim? Sen kim? Haydi bakalım. Hep beraber.
Evet Sayın Valim, müsaade ederseniz protokolümüzün değer... Evet, kocaman alkış.
Ama sizi coşkuyla uğurlayalım diyoruz. Gelsin bir dombra bakalım. Allah'a ısmarladık Gümüşhane. Kazamız mübarek olsun inşallah. Korkutsunlar bana inanmayanlar cümle. Sevdamız Türkiye, tek sevdamız Türkiye.
Milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.